Dünyanın en güçlü ısırma kuvvetine sahip köpekleri. 10 numara Pitbull. Agresif olmasıyla bilinen Pitbull'un ısırma kuvveti ise 300 psi. 9 numara Rottweiler. Almanya doğumlu olan Rott 328 psi ısırma gücü var. 8 numara Dogo Argentino. Beyaz karizma olan Dogo 500 psi basınca sahip. 7 numara Presa Canario. Sert görünüme sahip Presa 540 psi ile dikkat çekiyor. 6 numara Tosa Inu. Japonya'nın en güçlü köpeklerinden Tosa 555 psi ısırma kuvvetine sahip. 5 numara Kafkas Çoban. 560 psi ısırma kuvvetine sahip olan Kafkas Çoban aynı zamanda çok da iri. 4 numara Alabay. Türkmenistan'ın gururu olan Alabay 600 psi ile çok güçlü. 3 numara Cane Corso. DNA'sında koruma içgüdüsü olan Cane 700 psi ısırma kuvveti var. 2 numara Bandog Mastiff. Safkan değildir. Neapolitan, İngiliz Mastiff ve Pitbull'dan melezdir. Isırma gücü ise 730 psi. 1 numara Sivas Kangal. Tescilli olan 743 psi ısırma gücüyle Kangal dünyanın en güçlü ısırma kuvvetine sahip köpeği. Peki siz hiç köpek beslediniz mi ya da hangi can dostunu istersiniz?